Evet sayın kursiyerlerimiz. Şimdi direksiyon sınavına başlamadan önce ilk 5 dakika araç tanıtımı. Bu araç tanıtımında aracımızın ön kaput, arka bagaj ve arabamızın içindeki göstergeler, düğmeler dahil olmak üzere bu 3 aşamadan oluşuyor. Bu 3 aşama toplam 5 dakika sürüyor. Bu 5 dakikada 3 yerden toplam size 30-40 tane yakın parça sorulacak. Bunlardan 5 tane bilemezsek sınavda kalıyoruz. O yüzden komple bu bagaj, kaput ve arabanın içindeki parçaları bilmemiz gerekiyor. Şimdi ilk etapta arabanın ön kaputunu anlatacağım. 1. Motorumuz. 2. Motor yağ koyma yerimiz ve aynı zamanda yağ ölçüm çubuğumuz. 3. Akü. 4. Sigorta kutusu. 5. Hava filtresi. 6. Fren hidrolik yağımız. 7. Motor soğutma suyumuz. Kışın antifriz koyduğumuz yer. 8. Cam silecek su depomuz. 9. Aracın şu kısmında da radyatör ve fan. Burası bu kadar oluyor. İşte geldik aracımızın bagaj kısmına. Bagaj kısmında da 7-8 tane parçamız var. Burada neler var? 1. İlk yardım çantamız. 2. Krikomuz. Kriko aracı altına takıp teker değiştireceğimiz zaman aracı havaya kaldırmaya yarar. 3. Bujon anahtarımız lastiği sökmek için. 4. Yangın tüpümüz. 5. Üçgen reflektörümüz. Araçta en az 2 tane olmak zorunda. 6. Altta da bir tane stepnemiz, yani yedek lastiğimiz var. Burası da bu kadar. Geldik aracımızın iç kısmını tanıtma. Burada nelerimiz var? Şimdi gördüğümüz gibi önümüzde direksiyonumuz var. Direksiyonun ortası kornalarımız. Hemen direksiyonun arka tarafında sağında ve solunda iki tane kolumuz var. Sağdaki kolumuz cam silecek kolu. Soldaki kolumuz da sinyal kolu. Bu sinyal kolunda aynı zamanda farlarımız da burada. Göstergelerimizden en soldaki göstergemizin ismi devir saati diyoruz. Devir göstergesi. En sağda yakıt göstergesi. Ortadaki de hız göstergemiz. Torpido bölümünde dörtlü düğmemiz, kapı kilidimiz, radyo teyip bölümümüz, havalandırma sistemimiz, start stop düğmemiz ve kontak kart anahtarımız. Vitesimiz 6 ileri, 6 vites olup 5 ileri 1 geri olmak üzere toplam 6 vitestir. El frenimiz. Araçta iki tane